Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you.
Merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Evet. 3 farklı deste oluşturacağım. Bunlardan bir tanesini seçmenizi isteyeceğim. Kolektif bir açılım olduğunu unutmayın lütfen. Size uyanları kabul edin, uymayanları evrene iade edin. Şimdi asıl konumuza gelelim. Konumuz ne? Aklımdaki kişinin enerjisi, duyguları, neler yapıyor, planları var mı? Bununla ilgili bir açılım yapacağız. Hadi önce kartlarımızı seçelim bakalım. Aklımdaki kişinin enerjisi ne durumda? Aklımdaki kişinin enerjisi ne durumda? Aklımdaki kişinin enerjisi ne durumda? Evet. Aklımdaki kişinin duyguları ne alemde? Aklımdaki kişinin duyguları ne alemde? Aklımdaki kişi neler yapıyor? <clears throat> Aklımdaki kişi neler yapıyor? Aklımdaki kişi neler yapıyor? Aklımdaki kişi neler yapıyor?
İki tane geldi, aldım. Aklımdaki kişi neler yapıyor? Ruh durumu ne alemde bu adamın ya da kadının ya da erilin ya da dişilin. Ruh durumu ne alemde? Evet arkadaşlar, destelerimizi oluşturduk şimdi. Şöyle ve böyle ve bir de bu. Şimdi birer tane de obje yerleştireceğim. Şöyle krem rengi, pembe, mor. Bir tanesini seçin arkadaşlar. Açılıma hemen başlayalım. Evet. Seçtiğinizi varsayıyorum. Seçemediyseniz burada durdurun. Seçin, ondan sonra tekrar çalıştırın. Ben pembeden başlamak istiyorum. Evet, bakalım bize pembe kurdelemiz neler söyleyecek aklımızdaki kişiyle ilgili. Evet, şu anda romantik bir döngüden geçiyor ve bu konuda da oldukça şanslı olduğunu söyleyebilirim. Ve sizinle ilgili, kesinlikle sizinle ilgili farklı düşünceleri oluşmaya başlamış artık. Ve o güzellikleri yaşayamadığı için biraz üzülüyor ve o berekete doğru koşmak istiyor, o güzelliğe doğru koşmak istiyor, o sevgiye doğru koşmak istiyor. Bu eylem hazırlığı içine girmiş. Sizinle ilgili korkunç derecede bir kıskançlık çalıştırıyor. Ve şunu söylüyor, diyor ki o orada eğleniyor, gülüyor, keyfini sürüyor, keyif çatıyor. Beni düşündüğü yok, ben burada acılar içinde kıvranıyorum diyor. Ve aklından çıkmıyorsunuz şu ara. Bakalım duyguları ne durumda?
Evet, yaşadıklarından bir takım şeyler öğrendiği kesin. Ve bu konuda da biraz vicdanı sızlıyor. Bunların sebep olduğu nedenleri de kendi egosu olarak görüyor ya da karşılıklı ego olarak görüyor. Ve maalesef o sevgiyi, o sizin göstermiş olduğunuz sevgiyi, saygıyı, yapmış olduğunuz bir takım güzel davranışları kötüye kullanmış, kıymetini bilememiş arkadaşlar. Sizin kıymetinizi bilememiş. Ve artık bir aile olmak için kolları sıvamak istiyor. Kafasında bir aile fikri var. Yalnızlık da canına tak etmiş. Şu anda romantik de bir evrede. Ve dolayısıyla da size doğru bir eylem hazırlığı içinde. Peki bakalım neler yapıyor. Arkadaşlar, sizi üzdüğünün farkında. Ve sizin de çok fazla sabır gösterdiğinizi ve beklediğinizi, zamana bıraktığınızı bir takım şeyleri ve süreci takip ettiğinizi söylüyor bize buradaki kartlar. Evet, bir takım kararsızlıklar yaşamış geçmişte. Çok fazla zorlanmış, ikilemleri olmuş ama hatta dengesiz tutumlar da olmuş ama şimdi eline bir fırsat geçmesini bekliyor bu kişi. Ve kavuşmak istiyor. Kavuşmak için de biraz şansa ihtiyacı olduğunu düşünüyor. Çok fazla özlemiş ve bir araya gelmek istiyor açıkçası. Ve gerçekten yokluğunuz ona biraz koymuş. Biraz değil, çok koymuş aslına bakarsanız. Evet, aranızda bir sessizlik var. Bu sessizliği tamamen ortadan kaldırmak istiyor. Ve sessizliği ortadan kaldırmak istediği gibi, biliyorsunuz bu egolu bir kişi. Aynı zamanda sizi de böyle tesiri altına almak istiyor. Evet. Bu kişinin dediğim gibi kararsızlıkları varmış, dengesizlikleri varmış, ikilemleri varmış. Fakat bir mevzuyla ilgili bir aydınlanma yaşamış bu. Ve artık kararlarını olgunlukla, bilgece alıyor bu kararları. Ve bu kişi biraz olgunlaşmış ve ruhsal büyümeye geçmiş açıkçası. Ve sevecen bir tavır takınacak ve size karşı eğer göstermediyse o romantik yanlarını ve o şefkatini göstermeye başlayacak.
Evet, ruhsal durumuna gelelim bakalım. Evet, çok yalnız kalmış. Tıpkı bir ada gibi. Ve ikiniz de birbirinizi istiyorsunuz. Fakat o kabuğuna çekildiği için maalesef bir araya gelemiyorsunuz. Ama bu döngü kırılacak. Ve bunun ruhsal durumunda biraz da şey var. Olayları netleştiremiyor. Ve bir takım şeylerin sonunu kestiremiyor. Ama bu kişi o netleştiremediği olayları tamamen kafasında netleştirecek arkadaşlar. Evet. Tamamen kafasında netleştirecek. Bir fırsat kolluyor. Bu fırsatını bulunca da kararsızlığı geçecek. Bu fırsatı da değerlendirecek size doğru adım atmak için. Çünkü büyük bir özlem var ve dediğim gibi romantik bir döngü içinde kendisi. Evet arkadaşlar. <clears throat> Aklınızdaki kişi neler yapıyor? Ruhsal durumu nasıl? Duyguları ne durumda? Enerjileri ne yönde? Hepsini söylemiş olduk böylelikle. Ve pembe kurdelemizin açılımı da bu şekilde tamamlanmış oldu. Şimdi gelelim mor kurdelemize. Bakalım o bize neler söyleyecek. Mor kurdelemiz bize neler söyleyecek. Evet, bu kişi sevgi pıtırcığı olmuş ve sürekli sizi düşünüyor. Bir takım sizden bir konuyla ilgili dengeye gelmeye çalışıyor bu kişi. Evet. Size çok değer verdiğini söyleyebilirim. Ve sizi elde etmek için de elinden gelen bütün hilekarlıkları, bütün yalanları, bütün şeyleri yapma kapasitesine sahip. Evet, sürekli sizi düşünüyor ve elinden o kuşu kaçırdığı için, gerçekten şu anda üzgün olduğunu söyleyebilirim. Peki bakalım duyguları ne alemde? Evet, bir takım olaylar yaşadık diyor. Bu kadersel bir süreçteydi diyor. Bu kaderle ilgili bir süreçti diyor. Bu bir kazaydı diyor. Olmaması gereken bir şeydi diyor. Ama onun sevgisi, özlemi gerçekten bambaşkaydı diyor. Ve zekasını kullanacak. Zekasını kullanacak ve Sizinle ilgili güzel bir karar almak istiyor. Ama zaman zaman sizinle ilgili öfkeye de kapılıyor. Bu öfkenin sebebi nedir acaba diye hemen bir soralım bakalım. Öfkenizin sebebi nedir? Evet. Evet. Bu aslında kendisi kendi kendine kızıyor. Ve kendi kendine kızıyor ama size karşı yansıtıyor bu öfkeyi. Çünkü kendine öfkelense bir şey olmayacak yani. Size karşı yansıtıyor. Evet. Belki bir adım atmıyorsunuz. Belki ona cevap vermiyorsunuz. Belki artık onunla ilgili umudunuzu kestiniz. Evet. Bununla ilgili oldukça fazla öfkeleniyor ama asıl öfkesi kendine bu kişinin. Neler yapıyor bakalım mı? Bakalım. Evet. Bu kişi kıskançlıktan kuduruyor arkadaşlar. Kaybetme korkusu basmış üstünü ve şüphe var içinde. Öfkesinin sebebi de bu olabilir arkadaşlar. Birlik beraberlik istiyor artık, dengeyi kurmak istiyor. İkinizin arasındaki dengeyi kurmak istiyor ve uyumu gerçekleştirmek istiyor. Şu anda zaten oldukça fazla dengesini yitirmiş bu kişi. Bir şeyleri toparlamak istiyor. Ve ondan sizden saklamış olduğu bir takım şeyler var. Bunları da artık olayı, yani ilişkinizi toparlayabilmek adına açıklama yapacak size. Evet, ruhunda bir boşluk var. Bu boşluğu sizin aşkınızla dolduracak. Gerçekten aşık bu kişi ve bu aşka da kavuşmak istiyor. Kararını almış ve ileriye bir adım atmak istiyor. Kesinlikle onu yolundan döndürecek herhangi bir kuvvet yok diyebilirim. Evet. Bir gün çok mutluysa, şen şakraksa, gülücükler saçıyorsa, kahkahalar atıyorsa, bir gün bakıyorsunuz böyle karaları bağlamış. Efendime söyleyeyim. Bir gün güneşli bir gün, bir gün bulutlu bir gün, böyle sürekli dengesiz hali devam ediyor. Evet. Ama kesinlikle bir aile kurma niyeti var. Ve şunu da söyleyeyim size. Bu ruhsal durumundaki iniş çıkışların bir sebebi de maalesef Yani böyle dokunsan ağlayacak hali var. Ya da neşe ve mutluluk böyle dengesiz hali maalesef geçmişte yaşamış olduğu, yani ailesinde görmüş olduğu davranışlar, tutumlar ve maalesef onu tam olarak anlayamamalarından kaynaklanan bir durum. Evet. Ve şunu söylüyor, ben onlar gibi olmayacağım. Evet arkadaşlar. Belki de şimdiye kadar bu durumun kendi kendine düzeleceğini düşünüyordu ama maalesef düzelmemiş. Ama bu durumu düzeltmek için de elinden geleni yapacak. Ama şu anda bir adım var mı diyeceksiniz. Hayır, şu anda bir adım yok. Evet, mor kurdelemizin açılımı da bu şekildeydi. Şimdi gelelim krem rengi kurdelemize. Şöyle koyalım. Bakalım durumlar ne? Evet. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Farklı şehirlerde ya da farklı ülkelerde olabilirsiniz. Ve gerçekten aşık olduğunu söyleyeceğim size. Ve bir konuda da sabır çalıştırıyor. Belki de size kavuşma konusunda sabır çalıştırıyor. Ve bu kişinin gerçekten sevgiyle, ilgiyle, aşkla ilgili büyük darbeleri var. Bugüne kadar büyük darbeler almış. Artık bunu da kaçırmak istemiyor açıkçası. Ve size doğru yola çıkmış bu kişi. Bugün yarın diyebilirim. Belki bayramda karşınıza çıkar. Evet. Tarafsız olmaya çalışıyor. Ama çocuksu bir takım yanları olduğu için de bunu maalesef yapamıyor. Yaşı sizden küçük olabilir bu kişinin. Ama ruhsal bir aydınlanma yaşayacak. Çünkü bir takım kitaplar okuyor, bir takım seanslar dinliyor. Belki bir kişiden yardım alıyor. Ve artık gerçek kendini ortaya koyacak size karşı. Oldukça egolu olduğunu söyleyebilirim bu kişinin. <coughs> Pardon. Bu kişinin oldukça egolu olduğunu söyleyebilirim. Zaman zaman böyle dediğim dedik, çaldığım düdük tavırları olabilir. Ve Bir kontrol hastası olduğunu söyleyebilirim. Sürekli bir kontrol etme şeyi var, saplantısı var. Yani atılan her adımın sanki ona hesabı verilmesi gerekiyormuş gibi böyle bir tutum içinde. Ama özlem ateş bacayı sarmış ve çok istiyor, çok arzuluyor. Gerçekten de bu konuyla ilgili üzülüyor size kavuşamamaktan dolayı. İkilemleri var bu kişinin, geçmişle ilgili ikilemleri var. Yine aynı şeyleri yaşar mıyız? Yine aynı şeyler olur mu? Yine aynı şeylerle karşılaşır mıyız şeklinde ikilemleri var. Ama bu ilişkiye de çok emek vermişsiniz iki tarafında. Ve bağışlamak ya da bağışlanmak istiyor. Yani affetmek, bağışlamak. Bununla ilgili kafasında bir takıntısı var. <coughs> Bir de öksürük tuttu beni, kusura bakmayın. Evet. Ya kendini affetmek, ya sizi affetmek, ya sizin onu affetmeniz şeklinde kafasında bir takıntısı var. Evet. Size yaklaşırken bir takım stratejiler belirleyecek. Mantıklı hareket etmek istiyor. Ve emin adımlarla bu yola çıkmak istiyor. Ama çok yakın zamanda çıkacak yola ve çok güzel bir fırsat geçecek eline bu kişinin. Evet, ruhsal durumu pek iyi değil bu kişinin. Çünkü gerçekten etrafında onu sarmalamış böyle sorunlarla boğuşmak zorunda şu ara. Ve bu süreç biraz uzun sürebilir. Yani onun sorunlarını halletme süreci uzun sürebilir ama size gelme süreci çok yakın. Fakat şu kadarını da söyleyeyim size. Yani bu kişi oldukça sadık bir insan ve yani ihanet şöyle dursun, kafasından geçirmeyecek düşünceli yapıda bir insan bu kişi. Dolayısıyla da size çok sadık olduğunu söyleyebilirim. Ama gerçekten önümüzdeki süreçte onun sorunları çok fazla olacak. Her ne kadar size adım atmış olsa da eğer bu kişiyle çok fazla anlaşamıyorsanız bu sorunlardan dolayı tekrar problemler çıkabilir. Dolayısıyla da bu konuyu biraz enine boyuna tartın, düşünün, ona göre karar verin derim ben size. Evet arkadaşlar, Krem rengi kurdelemiz de bu şekildeydi. Bugünlük benden bu kadar diyorum. Evet, yarın bir seyahate çıkacağım. Eğer vaktim olursa kesinlikle size bir şeyler atarım. Ama çok uzun şeyler beklemeyin lütfen. Kısa kısa şeyler atabilirim belki. Yanıma sadece bir deste alacağım. Evet, bugünlük benden bu kadar diyorum. Her şey güzel gönlünüzce olsun diyorum. Hoşça kalın.